Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ev ortamında balık üretimi yapmanız için on tane size önemli püf nokta, can alıcı konulardan bahsedeceğim sırasıyla. Şöyle başlayalım. Bir, ideal bir koloni kurmak üretim yapmak için. İki, akvaryum hacmi koloniye kuracağınız koloniye balık türüne göre de e, akvaryum hacmini sağlamanız gerekiyor. Üç, akvaryum dekoru. Akvaryum dekorunu balıklarınızın yaşam şekline göre kurunuz ve dekorlarla kesinlikle oynamayınız. Dört, düzenli dip çekim yapmanız gerekiyor. Ben size haftada bir önerebilirim. Yine bu içerideki balık sayısına ve akvaryum hacmine göre, suyun kirliliğine göre değişebilir. Beş, kaliteli çeşitli yemler vermeniz gerekiyor. Kaliteli çeşitli yemler vermezseniz balıklarınızın üremesi biraz zor olur. Altı, akvaryumun ayak altında olmaması gerekiyor. Yani balıklar stres yapıp da yavru yapmalarını, yumurta ağzına almalarını ya da ağzındaki yumurtayı düşürmelerini sağlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yedi, iyi bir filtreleme sisteminiz olması muhakkak gerekiyor. Sekiz, birkaç tane kuluçka makinesi olması gerekiyor. Çünkü biri yavruladı koydun, yumurta ya da ağzından kusturdun koydun. Ee, diğeri on gün sonra yaptı ama bunlar olmaz yani. O yüzden ayrı ayrı koymanın çok büyük önemi var. E, dokuz, bir ya veya daha fazla tankınızın olması. Yani yavrular atıyorum bir iki santim büyüdü, onları koydun. Tekrar kusturdun yavruları, kuluçka makinesine aldın. Yeme düştüler. Gittin onların yanına salarsan onları yerler. O yüzden e, yani şu şekil bir veya iki tane küçük tankınız olması ideal olacaktır. Arkadaşlar, yavru almak için balıklarınızla ilgilenmeniz gerekiyor. Hiçbir şeyden kaçınmamanız gerekiyor. Ve yavru aldıktan sonra da yavrularınızı iyi bakmanız gerekiyor. Örneğin artemia, e, yavru yemleri, güzel yemler, kaliteli yemler verirseniz de yavrularınız da büyüyecek. Üretim sadece bununla bitmiyor. Arkadaşlar, herkese iyi üretimler, hayırlı üretimler, bol üretimler dilerim. Yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim.